Kulak tutulması veya kulak ağrısı için birkaç doğal yöntem bulunmaktadır. Ancak, önemli bir uyarı olarak, şiddetli veya uzun süreli kulak ağrısı durumlarında bir sağlık uzmanına başvurmanız önemlidir. İşte evde kulak ağrısını hafifletmek için bazı doğal çözümler. Birinci sıcak veya soğuk kompres. Sıcak veya soğuk bir kompres uygulamak, kulak ağrısını hafifletebilir. Temiz bir bez veya sıcak su şişesi kullanarak sıcak kompres veya buz torbası kullanarak soğuk kompres yapabilirsiniz. Dikkatli olun ve sıcak veya soğuk kompresi kulak zarınıza zarar vermeden uygulayın. İkinci zeytinyağı. Birkaç damla ılık zeytinyağını enfeksiyon riski olmayan bir kulaklığa damlatarak kulak içine uygulayabilirsiniz. Bu, kulak ağrısını hafifletebilir ve kulak tıkanıklığını gidermeye yardımcı olabilir. Üçüncü sarımsak yağı. Sarımsak doğal antibakteriyel ve antienflamatuar özelliklere sahiptir. Birkaç damla sarımsak yağını zeytinyağı ile karıştırarak kulak içine uygulayabilirsiniz. Ancak, kulak zarınızın zarar görmemesi için dikkatli olun. Dördüncü kulak masajı. Yumuşak ve nazik bir şekilde kulak çevresini ve çene hattını masaj yapmak, kan dolaşımını artırabilir ve kulak ağrısını hafifletebilir. Beşinci buhar banyosu. Sıcak bir buhar banyosu almak, sinüslerinizi açabilir ve kulak ağrısını hafifletebilir. Sıcak suyun buharını içeren bir kaseye başınızı yaklaştırarak buharı soluyabilirsiniz. Altıncı adaçayı veya kekik çayı. Adaçayı veya kekik çayı, doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bir fincan adaçayı veya kekik çayı içmek, vücudunuzu rahatlatabilir ve bağışıklık sistemini destekleyebilir. Yukarıdaki doğal yöntemler, hafif kulak ağrısı durumlarında geçici bir rahatlama sağlayabilir. Ancak, şiddetli veya uzun süreli kulak ağrısı, işitme kaybı, kulak akıntısı veya diğer ciddi semptomlar varsa, bir sağlık uzmanına başvurmalısınız.